Yaklaşık bir buçuk yıldır Nevhan Bey'in de prensibiyle araştırmalarımızı yaparak dünyada bu işin nasıl olduğunu, Türkiye'de nasıl olduğunu araştırarak eski birikimlerimizi de bunun üzerine koyarak sonuçta bir ürün geliştirdik ve bu ürünü bugün sizlerin de onayınıza sunmak için buraya geldik.
Uzun zamandır planlamamız olan elektrikli araçların şarj istasyonlarının üretimine başlamak üzere takriben bir buçuk sene önce bir karar aldık. Ve bu geçen bir buçuk sene içerisinde arkada görmüş olduğunuz hem D C hem de A C ürünlerin tasarlanması, yazılımlarının oluşturulması, donanım planlamalarının yapılması, bunların üzerinde çalışmalar yaptık ve ilk defa bu fuarda ürünlerimizi görücüye çıkarıyoruz.
Sektörden, alt sektörden nakit akışı yaratmamız, risklerimizi dağıtmamız anlamında önemli olacaktır. Zaten belirli bir markayla, halka açık bir şirket olmamız hasebiyle belirli bir şeffaflıkla çalışan ve belirli işleri seçen bir şirket hüviyetine kavuştuk. Bu işte de benzer niteliklerimizi gerçekleştireceğimizi söyleyebiliriz.